Sevgili seyirciler, 8 yıl içinde Arafat ile sizler için defalarca görüşme yaptık. İzlediniz. Her defasında söyleşiden sonra iki elimizi tutar ve ben çok engel aştım, bensiz hiçbir şey yapamazlar derdi. Doğrusu bu dediğini de gerçekleştirdi. Bütün dünyayı hayretler içinde bıraktı. Kimseye danışmadan gizlice İsrail Başbakanı Rabin ile işgal altındaki toprakların bir bölümünde kısıtlı yönetim karşılıklı tanıma anlaşmasına vardı. İnanılır gibi değil. Hatta İsrail televizyona çıktı, konuşma bile yaptı. Tabii ilk tepkiler çok büyük. Arafat'ın başı isteniyor. Ancak bu defa ona terörist diyen İsrailler değil, Araplar ateş püskürüyor. Bakın Arafat ile Rabin'in kotardıkları anlaşma ne noktada? Filistin sorunu denince akla hep bu tip sahneler gelirdi. Hiç kimse böylesine kıyasıya vuruşan iki tarafın kolay kolay barış yapabileceğine inanmazdı. Sonu gelmeyen kanlı çatışmaların ve bölgeyi sarsan savaşların bir gün bitebileceğine kimseler ihtimal vermezdi. Ancak şimdi İsrail ile Filistinler arasında bir barıştan, bir anlaşmadan söz ediliyor. Aslında bu anlaşmaya giden yol 2 yıl önce açıldı. İsrail ve Araplar ilk defa Madrid'deki Orta Doğu Barış Konferansı'nda aynı masaya oturdular. Kör bir yumak haline gelmiş Filistin sorununu çözebilmek için ipin ucu bu toplantıda açığa çıkarıldı. Herkes bu uçtan ilerleyerek yavaş yavaş bütün düğümlerin çözülebileceğine inanıyordu. Ancak bu konuda fazla bir gelişme sağlanamadı. Ta ki İsrail ve Filistinliler geçen hafta bir anlaşmaya vardıklarını açıklayana kadar. Aslında anlaşmanın tamamı henüz bilinmiyor. Bazı ayrıntılar hala tartışılıyor. Ancak bu kadarı dahi insanları ayaklandırmaya yetti. Anlaşmaya göre İsrail ilk aşamada işgal altında tuttuğu bölgelerin en küçüğü olan Gazze'yi Filistinlilere bırakacak. Egemenlik yine İsrail'de kalacak. Ancak güvenlik kuvvetlerini çekecek. Gazze Filistinliler tarafından yönetilecek. İsrail'in bırakacağı ikinci yer ise Batı Şeria'nın ucundaki 15 bin nüfuslu Eriha kasabası. Şimdilik Batı Şeria İsrail'in işgalinde kalacak. İleride tekrar masaya oturacaklar ve kademeli olarak bu bölgenin de Filistinlilere bırakılmasını tartışacaklar. İsrail çekildiği bölgelerdeki insanlara iş imkanı yaratacak, yatırımlara izin verecek, hatta teşvik edecek. Eğer anlaşma kesinleşirse Filistinliler 45 yıldır savaştıkları İsrail'i tanıyacaklar. İsrail de 45 yıldır terörist diye niteleyip savaş açtığı Filistin Kurtuluş Örgütü'nü resmen tanıyacak.
Bu anlaşma tabii büyük tepkiler yarattı. En büyük tepki de Ürdün, Suriye ve Filistinlilerin bir bölümünden geldi. Anlaşmanın bir aldatmaca olduğu ileri sürülüyor. Buna göre Gazze zaten İsrail'in yıllardır kurtulmak istediği bir şerit. Çok kalabalık, çok fakir, hiçbir stratejik önemi yok ve daha da önemlisi aşırı dinci Hamas örgütünün en güçlü olduğu yer. İsrail bu şekilde Gazze'yi vererek hiçbir şey kaybetmiyor. Aksine kazanıyor. Eriha kasabası da aynı şekilde küçücük, 15 bin kişilik ve Batı Şeria'da bulunmasından başka hiçbir önemi olmayan bir yer. Bunlara karşılık mümbit toprakları ve binlerce Yahudi yerleşim merkezinin bulunduğu Batı Şeria, İsrail'in şimdilik elinde kalıyor. Bölgeye giriş çıkışları yine İsrail'in kontrolünde oluyor. Müslüman dünyası için en kutsal yer sayılan Kudüs'ten de hiç söz edilmiyor. Yani anlaşmaya karşı çıkanlara göre İsrail sırtındaki gereksiz bir yükü bırakırken hiçbir anlamlı ödün vermemiş oluyor. Her şeyi ileri bir tarihe erteliyor. Kademeli çözüm de İsrail'in merhametine ve sağduyusuna kalıyor. Muhaliflere göre de merhamet ve sağduyu İsrail'in alfabesinde bulunmayan iki önemli kelime. Arap ve Filistin dünyası ayaklanıyor da İsrail durumdan acaba memnun mu? Tam aksine muhalefet ve İsrail'in aşırı dinci grupları da ateş püskürüyorlar. Filistinlilerin İsrail'i yok etme planlarının ilk adımının atıldığını ileri sürüyorlar. Hükümet her yandan büyük bir ateş altına alınmış durumda. Başbakan vatana ihanetle suçlanıyor.
صدق الله العظيم، وإنها لثورة حتى النصر، حتى النصر، حتى النصر.
Bugün durumu en güç olan kişi Arafat. Filistin devletinin ilan edildiği büyük toplantıda zafere kadar diye yemin eden Arafat'ın bugün kafası isteniyor. 30 yıllık lider ilk defa ciddi biçimde tehlikede. Hamas grubu harekete geçtiğini bile açıkladı. Arafat, İsrail'e güvenmekle, azıcık bir toprak parçasıyla yetinmekle, yani vatanı satmakla suçlanıyor. Ürdün ve Suriye başta olmak üzere diğer Arap ülkeleri de bu anlaşmanın kendilerine haber verilmeden gizlice yapılmasına ateş püskürüyorlar. İsrail'le toplu bir anlaşma yapıp daha fazla ödün elde edebilmek varken Arafat'ın bu tutumuyla kendilerinin zayıf duruma düşürüldüklerini ileri sürüyorlar. Arafat'ı İsrail'le ayrı anlaşma yaptığı için öldürülen Mısır lideri Enver Sadat'a benzetiyorlar. Sonunun aynı olacağını vurguluyorlar. Ne garip değil mi? Bir zamanlar başını getirene ödül konulan insan bugün o ödülü koyanlarla aynı kampta görünüyor. Peki Arafat bunu neden yaptı? Filistin Kurtuluş Örgütü değişen dünya koşulları altında bu sorunun silahlı mücadele ile artık kazanılamayacağını anlamıştı. Körfez Savaşı sırasında Saddam Hüseyin'i desteklemesine kızan Arap dünyasının eski yardımlarını da kesmesi örgüte büyük oranda darbe vurmuştu. Zayıflatmış, mücadele gücünü adeta yok etmişti.
Ya Amerika ve Batı'yı arkasına alarak İsrail'le kademeli bir anlaşma yapacak veya ünlü intifada yavaş yavaş sönecekti. Arafat ilk yolu seçti. Nitekim ilk desteği de Washington'dan aldı. Gazze'ye büyük para yardımının akmasıyla iş sahalarının açılması sağlanacak ve Filistin halkının sönmek üzere olan ümit ışığı sürdürülebilecek. İşte Arafat'ın beklediği bu. Acaba bütün bunlar gerçekten de Arafat için sonun başlangıcı mı? Yoksa yılların tecrübeli savaşçısı bu badireyi de atlatabilecek mi? Bakın bir süre önce kendisiyle Tunus'ta konuştuğumuz Arafat bu konuda 32. güne neler söylemişti.
FKÖ halkıyla özdeşleşmiştir ve tek istediği de halkının haklarını elde etmek ve Birleşmiş Milletler kararlarının uygulanmasıdır.
We are asking for the international.
Ben tarihe inanırım.
The first
Karşımızdakiler tarihi gerçeklere karşı çıkıyorlar.
shrine is my time.
Ben inancı tam bir insanım. İşte hedefim.
Nobody have the ability to stop me there.
Orada pırıl pırıl parlıyor. Sizinle birlikte orada dua edemediğim sürece kimse beni durduramaz.
Unless I go to pray there, nobody have the ability.
Hem de hiç kimse.
Yaser Arafat bugün de nihai amaç olarak hala Kudüs'ü gösteriyor. Bu yeni anlaşmanın bu doğrultudaki ilk adım olduğunu savunarak destek toplamaya çalışıyor. Ayrıca buralarda yaratılacak iş sahalarıyla örgütün mali sıkıntıdan kurtaracağını özellikle vurguluyor. Kısacası yılların komutanı, diplomatı ve politikacısı yine gücünün sınırlarını deniyor. Ancak ne olursa olsun bu anlaşma Orta Doğu için çok önemli bir dönemeç. Gerçekleşirse bölgedeki bütün dengeler değişecek. Tabii madalyonun bir de öbür yüzü var. Şayet bu anlaşma işlemezse o zaman Filistin sorunu bir daha hiç çözülemez hale gelecek. Hatta bu durumun yeni bir savaşa yol açabileceğine inananlar bile var. Kısacası hem İsrail hem de Filistinliler ve özellikle de Yaser Arafat şu anda çok ince bir ip üzerinden geçiyorlar.